Arkadaşlar, ben Mert Ali, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem 23. hafta sonuçlarını hem puan durumunu hem de derbi muhtemel 11'leri ve analiz yapacağız. O zaman ilk 23. hafta sonuçlarıyla başlayalım. Galatasaray 3, Başakşehir 0, Hatayspor 1, Fenerbahçe 2, Rizespor 1, Kasımpaşa 1, Kayserispor 1, Alanyaspor 1, Antalyaspor 1, Beşiktaş 1, Konyaspor 0, Gençler Birliği 0, Karagümrük 2, Gaziantep 0, Sivas 0, Erzurum 0, Göztepe 2, Malatyaspor 2, Trabzonspor 1, Denizlispor 0. O zaman puan durumuyla devam edelim. Fenerbahçe 48 puanla 1. Galatasaray 45 puanla averajla 2. Beşiktaş 45 puanla 3. Trabzonspor 39 puanla 4. Aytemiz Alanyaspor 38 puanla 5. Atakaş Hatayspor 35 puanla 6. Gaziantep Futbol Kulübü 35 puanla aynı puanla 7. Fatih Karagümrük 34 puanla 8. Fraport Antalyaspor 30 puanla 9. Yeni Malatyaspor 29 puanla 10. O zaman derbi muhtemel 11'leriyle devam edelim. Fenerbahçe'de ev sahibi ekibin kalede Altay olmasını bekliyoruz. Sağ bekte Gökhan, düzeltiyorum, Sangare. Orta defansta yani defans ikilisinde Serdar Salahi, Caner Erkin sol bekte. Orta sahada biliyorsunuz ki Gustavo sakatlandı. Bu derbide oynayamayacak. Sosa Ozan olmasını bekliyorum. Sağ kanatta Valencia, orta saha yani forvet arkasında Mert Hakan Yandaş, Osayi Samuel sol kanatta, Samatta ya da Thiam'da forvette olmasını bekliyoruz. Galatasaray'ın ilk muhtemel 11 ile devam edelim. Kalede Muslera, sağ bekte Yedlin, defans ikilisinde Donk Marcao, sol bekte Saracchi, orta saha ikilisinde Etebo Taylan, sağ kanatta Babel, orta saha defans düzeltiyorum. Forvet arkasında Younes Belhanda, sol bek, sol kanatta Henry Onyekuru ve forvette Mustafa Muhammed. Ben bu maçta Fenerbahçe'nin yenmesini bekliyorum. Neden? Çünkü Fenerbahçe bu sene formda ve lider. Liderliği Beşiktaş'tan almış biri ve bir takım ve takım içi moral motivasyon çok iyi. Galatasaray aman biz yeneriz dediler. Maçı çok daha hafife aldılar. Çok hafife aldılar.
Yani Fenerbahçe'yi umursamadılar. Ve Fenerbahçe bugün Galatasaray'a kendini umursatacak bir takım olacağını göstermesini bekliyorum. Mesut Özil'in bugün yedekte olmasını bekliyorum. Ben şöyle bir tahmin yürüttüm. Mert Hakan'ı oynatmaz. Çift forvet oynatır. Kötü oynayan ya da yorulan forvet olunca Mesut Özil'i sokar. Şimdi böyle olunca hem ilk yarıda baskılı olmuş olur. Hem Mesut Özil'e güzel bir yer ayarlamış olur. Hem de taktiği çok fazla değiştirmeden eski düzene tekrar sokmuş olur. Thiam'ı ikinci yarı sokunca iyi oynayan bir oyuncu olmadığı için ben ilk 11'de başlatsın, ikinci yarı çıkarsın diye düşündüm. Tabii siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada skor tahminlerini yazmayı unutmayın. Derbide Galatasaray'ın biraz kötü olacağını düşünüyorum. Çünkü deplasmanda zorlanan bir ekip Galatasaray. Böyleydi ilk 11, muhtemel 11'ler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.